Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İCE SCREAM oynuyorum. Dünkü bölümün ikinci bölümü olarak şu anda oynuyorum bak. Oynuyorum şu anda ama neler çektiğimi bir görseniz, ta bu kaydedilmiyordu zaten biliyorsunuz. Ta o bölümün en baştan buraya kadar tek başıma video başlatmadan geldim. Şu an Rod'u öldürdüm. Şu an Rod baygın zaten görüyorsunuz. Şimdi hemen gideceğim. Daha yeni öldürdüm. Hemen yapacağım, bitecek. Tamam mı? Go. Her şeyi ayarladım. Her şeyi sizin için. Sizin. Bilin yani. Sizin için çok büyük olsun. Neyse gidelim. Lan lan lan, hayır hayır hayır. Daha yeni bayıldım. Daha yeni bayıldım. Ha bu. Şimdi götümüz tövbe yerse yani aşağı ineceğiz. Bu arada daha şunu kırmadım. Ya abi keşke şu yukarıda Rod uyandı yazısı gözükse. Çok süper olur. Şimdi orada yerde bunu diyordum işte. Peki. Süper. Şu an götüm yiyor, o yüzden koşuyorum. Koş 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 koş. Kapı yapmam gerekenleri hemen yapmam lazım. Yavrum. Hayır. Gördünüz ne yaptım. Şu an animasyondayım. Korkuyorum. Neredesin? Neredesin? Canım mı? Geliyorum. Geliyorum.
O yüzden şaka yaptım. O sırada hile yaptım. Gel böyle. Gel buraya. Çabuk yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kayıt gitti şu an arkamda. Bas! Şu an müzik durdu o yüzden. Kovalıyor beni aslında. Boş verin yani onu. Beni normalde kovalıyor. Buradayım oğlum. Ezan okunuyor. Selam mı okunuyor ki? Okunuyor. Sıçtı. Nerede bu? Gel buraya gel. Selam okunuyor herhalde. Öleceğim gibi. Hadi abi hadi. Hadi lan nerede bu? Bulamadım bulamadım korkumdan. Abi korkuyorum ya. Bulamadım ya. En iyisi bunu bayıltma. Lan mermi? Heh. Neredesin hadi kafana geçirmeye hazırım. Aha. Korkunun üzerine gidiyorum şu an. Neyse. Şusun değil mi?
Arkadaşlar elim titriyor, o yüzden böyle elim titriyordu da o yüzden öyle oluyordu. Arkadaşlar burada günlük var, okuyabilirsiniz durdurup çevirip de. Burada Jay'in evine geldim yazıyor. Sizin için çevrilmiş oluyorum orada. Abi bir gün ben video çekmeden önce buradaydım. Arabayla sağ tarafımdan geldi, öldürdü beni. Şimdi nerede bu abi ya? Hadi ya. Oyunu bitireceğim. Şu anda. Selamünaleyküm. Oh. Oh be, video. Hadi. İşte bu, çocuğu kurtarıyor. Ne haber? Evet arkadaşlar. Çocuğu kurtardık. Ezan okunuyor, hemen bunu yapmam lazım. Ezan okunduğu için hemen şunu. Evet arkadaşlar. Burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu oyunun ikincisini yapacağım, çekeceğim. İkinci oyununu. Şu sağ taraftaki gördüğünüz. Yani onu çekeceğim yarın. Like atın, abone olun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. İyi akşamlar, iyi geceler. İyi sabahlar, iyi günler. Bay bay.
Yeah. Hey, back it out west, slang it out west. Go.